Merhabalar herkese, ben Çiğdem. Hem öğretmenim hem de çeşitli kronik hastalıklara sahip bir kız çocuğum var. Biliyorsunuz ki dünya Covid-19 salgınıyla mücadele içinde. Bu salgından en çok yaşlılar, kronik hastalığa sahip olan insanlar etkileniyor. Kronik hastalığa sahip olan çocuklarımız da risk grubunda. Ben şimdi sizlerle salgından korunmak için aldığımız çeşitli önlemleri paylaşacağım. Öncelikle ev temizliğinde ellerimizin çok sık değdiği prizler, kapı kolları, dolap kulpları, masa, sehpa, şifonyer, komodin üstlerine, çok sık kullandığımız cep telefonu, kumanda, bilgisayar gibi eşyaları deterjanlı bir suyla temizliyoruz. Çamaşır suyunu çok fazla kullanmamaya özen gösteriyoruz zararlarından korunmak için ve evi gün içinde düzenli olarak 2-3 kez havalandırıyoruz. Bu süreçte bizi en tedirgin eden şey aile bireylerinden çalışmak zorunda olanlar. Onların enfekte olmasından ya da virüsü eve taşımasından korkuyoruz ki bu çok normal. Ben şu an çalışmıyorum ama eşim haftanın 2 günü işe gitmek durumunda. Virüsten korunmak için iş yerinde aldığı çeşitli önlemler var. Aynı evde olduğu gibi elinin çok sık değdiği prizler, kapı kolları, pencere kolları, dolap kulpları, çalıştığı masasının üstü, klavyesinin üstünü bir dezenfektanla temizliyor. Odasını sık sık havalandırıyor. Arkadaşlarıyla sosyal mesafesini koruyor. İşe giderken toplu taşıma kullanmıyor. Asansör kullanmıyor, sosyal mesafeyi asansörde koruyamayacağı için. Dışarıdan yemek sipariş vermiyor, gelen yemeğin kimlerle temas ettiğini kontrol edemeyeceği için. Ortak kullanım alanından bardak kullanmıyor. Ama hepimizin sosyal mesafesini koruyabileceği bir işi olmayabilir ya da işe giderken toplu taşıma kullanmak zorunda kalabilir. Virüsten korunmak için maske ve eldiven kullanabilirsiniz böyle durumlarda. Ama maske ve eldiven kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Maske kullananlar bilirler. Maskeyi kullanırken nefesiniz maskenin içinde nem yapar. Virüsler nemli ortamlarda hızla çoğalabilirler. O yüzden tek maskeyle günü geçirmeniz mümkün değil. Gün içinde nemlendiğinde maskenizi değiştirmeniz gerekiyor. Değiştirirken de dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Bizim maskelerimiz arabada olduğu için ben kızımın maskesini kullanacağım size göstermek için şu an. Maskenin üstünde ince bir tel var. Onun üste gelmesi gerekiyor. Maskenin ağzımızı ve burnumuzu tam kapatması gerekiyor. Maskenizi kullandınız ve içinin nemlendiğini hissettiniz. Değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Değiştirirken de maskenin tam ortasından tutmayın. Çünkü burada virüs olabilir. O yüzden ipinden çıkartıyoruz.
Ve bunu bu şekilde çöpe atıyoruz. Eldiveni kullanırken de dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bir kere eldivenle yüzümüze dokunmuyoruz kullandıktan sonra. Ve aynı maskede olduğu gibi eldiveni kullanırken de ellerimiz terleyebilir ve virüs burada çoğalabilir. O yüzden terlediğimizi hissettiğimizde eldivenimizi de değiştirmemiz gerekir. Eldivenimizi değiştirirken de dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Ben şimdi eldivenlerimi giydim. Şimdi diyelim ki elimin terlediğini hissettim ya da eldiveni çıkartacağım artık, kullanmak istemiyorum. Çıkartırken çıkartacağım eldivenin ortasından tutup çıkartıyorum. Bunu getirdim, avucumun içine koydum. Artık bu elim hijyenik. Bu elimde eldiven var. Bu elim hala kirli. O yüzden hijyenik elimle eldivenime dokunmuyorum. Alttaki boşluktan eldiveni çıkartıyorum. Ve bunu bu şekilde çöpe atıyorum. Eldiveni çıkarttıktan sonra ellerimizi mümkünse sabunlu suyla yıkamamızda ya da bir dezenfektanla temizlememizde fayda var. Eldiveni kullandım, ellerim temiz diye düşünmeyelim. Çünkü elimiz terlediği için virüsler elimizin içinde çoğalmış olabilir. Eldivenden virüsün geçme ihtimali de var bir süre sonra. O yüzden mutlaka eldiveni çıkarttıktan sonra ellerimizi tekrar temizleyelim. Bir de alışveriş yaparken dikkat ettiğimiz bazı noktalar var. Alışveriş yaparken temel ihtiyaçlarımız dışında başka şeyler almıyoruz. Ne kadar az temas olursa virüsten o kadar çok korunmuş oluruz çünkü. Ve alışveriş yaparken kredi kartı, hesap kartını kullanıyoruz. Para kullanmamaya özen gösteriyoruz. Kredi kartıyla hesap kartını temizleyebiliriz ama paraları temizlemek mümkün değil ve oralardan virüsü kapabiliriz. Bunlara dikkat ediyoruz. Peki alışverişi yapıp eşim eve döndüğünde nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle mutlaka arabadayken ellerini dezenfektanla temizliyor, ondan sonra eve çıkıyor. Kullandığı ayakkabıları evin içine almıyoruz bu süre içinde. Çünkü onları temizlememiz pek de mümkün değil. Alışveriş çantalarını onun elinden ben aldıysam ellerimi mutlaka yıkıyorum hemen. Daha sonradan onun yanına dönüyorum. Montunu da balkona asıyoruz ve havalandırıyoruz. Eğer silinebilir bir montsa belki silinebilir öncesinde.
Daha sonra hiçbir yere dokunmadan direkt banyoya gidiyor eşim. Kirli kıyafetlerini çıkartıyor, duşunu alıyor, benim onun için hazırladığım temiz kıyafetlerini giyiyor ve öyle çıkıyor. Bu işe gittiğinde yaptığımız rutin. Çünkü işteyken birçok kişiyle temas halinde olabilir. Ama evde olduğu günlerde sadece evin ihtiyaçlarını almak için dışarıya çıkıp döndüğünde duş almıyor. Sadece ellerini temizliyor. Hoş geldin. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Aldığımız ürünleri ise iki şekilde yerleştiriyoruz. Eğer ürünler uygunsa balkonda havalandırıyoruz ya da mutfakta deterjanlı süngerle yıkıyoruz. Ürünleri alırken kullandığımız alışveriş çantasını ya da poşetleri de ya siliyor ya da yıkıyoruz mutlaka. Aldığımız ürünleri deterjanlı süngerle yıkıyorum. Bu ürünler arasında meyve ve sebzeler yok. Eğer meyve ve sebze aldıysak onları da sirkeli suda bir süre beklettikten sonra yıkıyorum. O şekilde dolaba yerleştiriyorum. Yıkama işlemim bittikten sonra bunları koyduğum tezgahı da temizlemem gerekiyor. Çünkü dışarıdan geldiler. Burayı da köpüklüyorum.
Sonra duruluyorum. En son yapmam gereken şey, dışarıdan gelen malzemelere dokunduğum için kendi elimde yıkamam gerekiyor. 20 saniye kuralına dikkat ederek. Bileklerimi de yıkıyorum. Ve bu süre zarfında ortak havlu asla kullanmıyoruz. Kağıt havluyla ellerimizi kuruluyoruz. Son olarak eve misafir kabul etmiyoruz ve kimseye misafirliğe gitmiyoruz. Çünkü kimlerin virüsle temas halinde olduğunu ya da enfekte olduğunu bilemeyiz. Hepimizin süren tedavileri var, kontrolleri var ama şu durumda hastaneye gitmek çok riskli. Doktorlarımızla irtibat halinde kalıyoruz. Onlar çağırmadan ya da çok çok acil bir durum olmadan hastaneye gitmiyoruz. Aldığımız bu önlemlerle bugünleri sağlıkla atlatacağımıza inanıyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.